Arkadaşlar merhaba. Bugün elimde Bruder Bworld sağlık elemanı, aksesuarları ve yaralı kadın ismindeki oyuncak var. Şimdi bunun kutu açılışını yapacağız. Bu oyuncak da yine diğerlerinde olduğu gibi 1'e 16 oranında küçültülmüş ve de böyle bir ambulans aracımız varsa oynaması oldukça zevkli hale gelecek bir oyuncak bu. Şimdi bunun kutu açılışını yapalım. Bu pek kutu sayılmaz ama yine de kutu diyorum. Şimdi ambulansı biraz arkaya alıyorum ve de oyuncağımızı açalım. Şu kısımdan açabiliriz galiba. Biraz çekiyorum. Evet. Öncelikle birinci karakterim şapkasıyla birlikte çıktı. Güzel bir karakter. Kafası diğer Bworld karakterlerinde olduğu gibi sağa sola ve aşağı yukarı hareket ediyor. Kolları hareket ediyor. İlk aşamada bu hareketleri vermek biraz zor oluyor ama sonrasında alışıyor ve daha kolay yapabiliyoruz. Dizlerini kırabiliyoruz bu şekilde. Kollarını dirseklerden kırabiliyoruz. Zaten Bworld karakterleri genellikle aynı özelliklere sahip. Birbiriyle aynı işi görebilir. Sadece tasarımsal farklılıklar var. Gerçi bunun tasarımı da son derece güzel. Renkleri çok yakışmış. Şapkası da yine oldukça güzel. Şöyle bunu kenara alıyorum. Devam edelim açmaya. Bir sonraki kısımdan devam ediyorum. Bir tane çanta var. Şu kısımdan açabiliyoruz. Buradaki Bworld sağlık elemanına ait. Sonraki ekipmanımız gördüğünüz gibi bu. Bunu da şuraya önüne alıyorum. Bir sonraki ekipmanımızı alalım. Bu galiba diğer karaktere ait. Şurada dursun. Yine bunu da aldım. Burada bunda bir problem var. Şurada kopukluk var gibi ama yapıştırılabilir galiba. Çok problem değil. Hemen şuraya koydum. Şimdi bir sonraki parçamız diğeriyle aynı. Onu da buraya koydum. Ve de son olarak evet, şöyle bir parçamız var. Ve de kadın Bworld karakterini görüyoruz. Bu da klasik Bworld karakteri. Yine birçok özelliği var. Şuradaki muhtemelen parçaları da çıkarabiliyoruz galiba. Deniyorum. Evet, bu parçalar da yine çıkıyor. Sadece bu karakterde değil, diğer Bworld karakterlerinde de bu parçaları kullanabiliriz.
Şimdi ise Bworld karakterlerimizi ve de ekipmanlarını daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Zaten iki tane karakterimiz var. Birincisi sağlık personeli, sağlık elemanı. Gördüğünüz gibi takılabilir bir şapkası var ve de klasik Bworld hareketlerini yapabiliyor. İkincisi yaralı kadın olarak geçiyor. Bu da yine klasik Bworld karakteri. Yine benzer şekilde Bworld hareketlerini kolaylıkla yapabiliyor. Şimdi güzel bir çantamız var. Bu çantayı açıp içerisine açıyorum önce. İçerisine sağlık ekipmanlarımızı yerleştirebiliyoruz. Birincisi bir tansiyon aletimiz var. Tansiyon aletini çantamıza yerleştirebiliriz. İkincisi bir tane steteskop var. Bu da vücuttaki sesleri ölçmek için kullanılan tıbbi bir cihaz. Bunu da yine çantamıza koyabiliriz. İki tane koltuk değneğimiz var. Bunu istediğimiz bir Bworld karakterinde kullanabiliriz. Yani sadece bu karaktere özel değil. Karakterin eline şu şekilde tutturabiliriz. Diğerini de benzer şekilde eline tutturabiliriz. Evet. Karakterlerimizin tamamıyla uyumlu koltuk değnekleri. Şimdi bunları çıkaralım. Diğer ekipmanlarımız ise şurada gördüğünüz alçılar, ayak için, kol için, bir de kafa için 3 tane. Bunu da tabii ki diğer karakterlerimize takabiliriz. Tabii öncelikle kadın için düşünülmüş. Onun kafa kısmına yerleştirelim. Hemen yerleşti kolaylıkla. Ayak kısmı muhtemelen iki ayak için de uyumlu olacaktır. Hemen deneyelim. Evet, bu da kolaylıkla takılabiliyor. Bir de kol için var galiba. Bunu da kol kısmına kolaylıkla yerleştirebiliyoruz. Evet, bu haliyle de yine ayakta durabiliyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu çıkartıyorum. Evet, bunu çıkarttık. Şimdi bakalım bu diğer karakterimize olacak mı? Deneyelim. Buna da kolaylıkla takılabildi. Yani dolayısıyla tüm karakterlerimize bu parçaları takabiliyoruz. Evet, bu da bu haliyle ayakta kalabiliyor. Şimdi buna bakalım. Evet, oldukça güzel. Tabi sadece bunlarla da güzel oyun kurguları yapılabilir. Ama ek olarak dediğim gibi bir ambulansımız varsa bunlarla oynamak daha eğlenceli hale gelecektir. Yani kapağını açıyorum. Tabi bunun ambulans kullanabilmesi için ayağının sağlam olması gerekiyor. Şimdi bunu aracımıza yerleştirebiliyoruz.
Tabii çantamızı da yine ambulansımızın içerisinde uygun bir yere yerleştirebiliriz. Gördüğünüz gibi oldukça güzel. Güzel oyun kurguları yapılabilir.